Nasıl yani? Şebnem ablamı göremeyecek miyim?
Şebnem ablan henüz tam olarak iyileşmedi Rüyacığım.
Ee, şimdi yeni yüzleri, yeni isimleri pek hatırlayamıyor. Hatırlayamayınca da üzülüyor. Yani son birkaç ay içinde tanıştığı herkes, Kainat ablan, Selim abin, sen, herkes onun için yabancı. Anlıyor musun? Çok kısa bir süre içinde geçecek ve biz hep birlikte ona gideceğiz. Anlıyorsun değil mi? Ha? Konsantre Şebnem Gürsoy.
İmkansız başarı, mucize biraz zaman.
Ah, bak ben seni yerim yalnız. Yerim ben seni, yerim.
Ee Ardacığım, düğün tarihiyle ilgili ne düşünüyorsun?
Yani bence fazla acele etmeye gerek yok. Yani bir ara. Ee, yani hayatım sen ne zaman, nerede diyorsan benim için tamamdır.
Aşkım ya, sen bu ayakla odun deposundan, konuşan komodinden ne ara beyaz atlı prense döndün ha? Yani şu senin beyaz atlı prens durumun yalancı Truva atına dönmesin? Prenslerin son durağı.
Ee, baş başa kalacağımız bir yere gidelim mi?
Anlamadım.
Başlarım senin baş başa kalacağın yere.
Hayatım. Ardacığım sen iyi misin?
Ee,
Aa, Seniha? Şebnem nerede? Ne işin var senin bu saatte burada?
Tamam, sakin ol Müfit. Paniğe kapılma. Şebnem iyi, hatta fazlasıyla iyi. Arda ile birlikte kahvaltıya gittiler.
Ya şey, e, doktora hemşireye sormadan falan yollamasaydın.
Müfit, lüzumsuz paniğini vestiyere as gel. Ben böyle bir şey düşünmez miyim hiç?
Tabii canım düşünürsün. Pardon işte ya. Yani ama Şebnem'i öyle kötü görünce işte bir an canımdan can kopmuş gibi hissettim. Anlıyorsun değil mi?
Canından can kopmuş gibi ha?
Efendim?
Doktor kendini yormadan gündelik hayata hemen dönmesi çok daha iyi dedi. Ee, ancak o sildiği kısmı geri getirmek için zorlamamamız gerekiyormuş. Çocuklara hatırlatırsın bunu değil mi?
Tabii tabii zaten hepsinin haberi var. Sen merak etme. Yalnız bir düşünsene seni ya. Seni beni bir hatırlamasa falan ne hissederdin?
Bunu hiç düşünmemiştim. Ama Şebnem'in Sena Sultan ya da teyze hoş demediği bir hayatı istemem herhalde.
Galiba ben de bu kazayla hayatımdan hiç çıkmaması gereken iki kişi olduğunu anladım.
İki kişi?
Ya yapma işte sen ya. Biliyorsun biri Şebnem.
Ben bir makyajımı tazeleyip geleyim.
Tamam.
Ne yapıyorsun abi sen? Hı?
Ne yapıyorum abi?
Fazla samimiyete gerek yok demedim mi ben sana?
Pardon da sen hangi sıfatla bana bu soruyu soruyorsun?
Pardon da sen hangi sıfatla bu kadar rahat davranabiliyorsun?
Şimdilik erkek arkadaşı ve müstakbel kocası.
Oyun bu Arda. Oyun oynuyoruz biz. Hı? Yani kişisel çıkarlarımız için değil bu. Şebnem'in iyiliği için yapıyoruz bu oyunu. Hı? Yani iyilik dediğin zaten karşılıksız yapılan bir şey ya. Öküzcüm.
Ya senin de hiç ayarın yok ha. Sen bana bu kızı mutlu et demedin mi? Dedin. E kız mutlu mu? Mutlu.
Raf ömrüm biraz önce doldu Arda. Dikkat et, geri dönüşüm kutusuna atılma riskin var.
Şş, sakin ol. Şebnem duyacak. Bak geliyor.
Evet hocam. Bünye asla yorulmayacak. Kesinlikle alkol kullanılmayacak. İstirahat saatlerine riayet edilecek. Anlıyorum hocam. Kendisine iletirim. İyi akşamlar. Talimatları duydunuz Şebnem Hanım.
Duyduk.
Sizden rica ediyorum lütfen ilaçlarınızı aksatmayın.
Ben de sizden rica ediyorum ki her şeyi Sena Sultan'a yetiştirmeyiniz efendim. Yani bir kere bir şeyi unuttuk, hemen bir ulusa sesleniş. Herkesin duymasına ne gerek var canım? Yani en çok satanlar listesinde birinci olmanızın ne size ne bana faydası var değil mi? Aa, Bu sizin logonuz değil mi? Ha? Ama ben sizi hiç parmağınızı dudağınıza götürürken görmedim. Yani size resmen bir de sus yapacak hemşire tutmamız lazım canım.
Anlamadım.
Şaşırmadım. Lütfen.
Bana bak. Kıza içki içirmeyeceksin. Çok geç kalmak yok. Kızın istirahat etmesi lazım. Ha bir de en önemlisi. Lüzumsuz yakınlık yok.
Sana ne?
Anlamadım.
Bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Sa, na, ne? Kız benimle mutlu.
Ulan dua et bana lazımsın. Yoksa dipten kum çıkarıyordun.
Fazla mesaj atıp ortamı bozma. On numara organizasyon yaptın. Gerisini bana bırak.
Merhaba Hülya, nasılsın?
Ben hep iyiyim Selim ama seni görsem daha iyi olacağım.
İyilikten kaçacak halim yok Hülya. Birazdan Moon Cafe'de olacağım. Sen de gel istersen.
Anlaştık. O zaman kafenin konumunu atarsın bir ara.
Tamam, görüşürüz.
Ne yapıyorsun abi ya? Resmen yangına benzinle gidiyorsun. İki dakika gittim hemen neler yaptın?
Abi inşallah dediğin gibi olur da. Şebnem Hülya'ya acayip gıcık kapıyor. Belki görürse kıskanır falan, beyinde bir kısa devre olur, aramıza döner.
Ters tepmesin de.
Vallahi bir şey olsun da isterse ters de tepebilir yani. Zaten biz Şebnem'le hiç düz olmadık ki. Eskiye dönmüş oluruz. Böylesi çok zor abi.
Yani doğru söylüyorsun usta, ne diyeyim. Haklısın.